Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Lizbon'da pazar kahvaltısı yapacağız. Bir tane Türk mekanı, Türk kahvaltısı yapacağız. Bildiğiniz üzere Portekiz'de çok fazla Türk yaşamıyor ve bu sebeple Türk kahvaltısı bulmak da çok zor. Şimdi isterseniz... Evet arkadaşlar, şimdi Time Out Market'i geçtik. Yanımda Uğur var.
Merhabalar arkadaşlar, Uğur ben.
Nasılsın Uğur?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Sen Lizbon'da yaşıyorsun.
dört yıl oldu. Büyük bir kısmı Covid'e denk geldi ama dört yıl oldu yani.
Evet. Sen de ilk olarak okulla mı gelmiştin? Erasmus'ta değil mi?
Erasmus'la gelmiştim.
Evet.
Ee, iki defa geldim hatta Erasmus'la.
Burada da şimdi Apple'da çalışıyorsun.
Aynen, yaklaşık bir dokuz on ay oldu. Güzel gidiyor şimdilik.
Süper. Ee, Apple'a nasıl girdin bu arada? Torpil var mıydı?
Ya ş- <laughs> o yoktu, o, o yoktu ama başka torpillerimiz oldu.
<laughs> İyi. Türkiye'den Apple'a çalışmak için gelmek isteyen arkadaşlar varsa Uğur'a ulaşsın.
Evet arkadaşlar, yardımcı olabiliriz.
Size referans olabilir.
Burada aslında dediğim gibi e, bu işlere girmek bir tık daha bizler için kolay olabiliyor. Zaten Sedat da videolarında bahsediyor.
Çünkü native Türkçe konuşan arıyorlar.
Bir, evet, evet. Çünkü Türk marketi büyük bir market. E, Bu markaların da işine yarıyor.
Evet.
Türkçeyi ana dil olarak konuşan insanlar.
Tabii. Hatta yine bu başka bir videonun konusu falan olabilir. Senle uzun uzun bir bu Apple hakkında işte Türkiye'den buraya gelip çalışmak isteyen arkadaşlara yol gösterici.
Evet, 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 evet. Sen zaten aynen videolarında çok bahsediyorsun. Aynen, aynen öyle.
Apple olur, başka şirketler olur. O şirketlerde çalışmaları için yol gösterici bir video çekebiliriz.
Hı hı.
E bu arada ben ilk defa gideceğim şimdi kahvaltıya, bu Türk kahvaltısına. Sen daha önce gitmiştin, değil mi?
Ben daha önce birkaç defa gittim. Gayet güzel bir ortam. Yani daha doğrusu burada olmayan bir şeydi.
Evet.
Ee, belki de yani ben daha oralarda bulunmadım ama hani Almanya'da falan duyduğumuz kadarıyla o yani Türkiye'de olmadığını hissetmiyorsun.
Aha. Tabii ki, tabii ki.
Burada hissediyordun. Ee, buradaki Türk popülasyonu azdı yani.
Şimdi çok güzel oldu burada bir. Evet.
Ama şimdi daha da fazla artan Türk nüfusuyla e, pazar pazar günleri böyle geçiyor.
Bu arada arkadaşlar lokasyonu gösterelim. Gideceğimiz yerin adı Fatia. Pizza Fatia. Şimdi şu arkamızda görmüş olduğunuz yer Time Out. Time Out zaten Lizbon'da bilmeyen yoktur. Time Out'tan e, şu tarafa doğru o yolu takip ettiğiniz zaman sağ tarafta kalıyor. Yine videonun altına tabii ki adres falan da koyarız. Şimdi e, Pizza Fatia'ya gidiyoruz. Bakalım bir sınırsız çay var mı?
Sınırsız çay var, olmaz mı?
Oo iyi, tamam tamam.
<laughs>
Sadece çay için bile gidilir arkadaşlar.
Aynen öyle.
Evet, Time Out şurada kalıyor arkadaşlar. Time Out'tan gelen yol devam ettiğiniz zaman Pizza Fatia. Burada ilanlarda, afişlerde görüyorsunuz. Kahvaltı Kişi başı on euro diyor fiyatı. Yine her salı günü burada lahmacun da bulabilirsiniz. Lahmacun da fiyatı üç buçuk euro diyor. Ayran ücretsiz. Ve en önemlisi de mantı var arkadaşlar. Mükemmel. Her pazartesi günü mantı yemek isteyen arkadaşlar yine buraya gelebilirler. Yine Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Brunch Anatolia Lisboa diye geçiyor. Mantının fiyatı sekiz euroymuş arkadaşlar. Bir içecek dahil. Süper. Evet, gördüğünüz gibi normalde zaten burası isminden de belli olduğu gibi bir pizzacı. Yani burada e, dilim pizza söyleyebilirsiniz veya tüm pizza söyleyebilirsiniz. Pizzaların da fiyatı tek dilim bir buçuk euro diyor. Mesela iki dilim pizza artı içecek yine dört euro diyor. Siparişimizi verdik. İki tane kahvaltı dedik, Türk kahvaltısı. Bakalım kahvaltıyı bekliyoruz.
Bekliyoruz aynen.
Evet, uzun süre sonra Portekiz'de Türk kahvaltısı yapmak gerçekten de güzel olacak. Hadi hemen kahvaltıya geçelim. Evet, kahvaltımız geldi arkadaşlar. Gerçekten de tabak mükemmel gözüküyor. Yine yanında menemenimiz var, görüyorsunuz. Onun yanında böyle simit, poğaça, ekmekler var. Hepsi ev yapımı arkadaşlar. Hepsi içeride mutfakta yapılıyor. Salatalık, domates, zeytini var. Çeşitli sosları, reçelleri. İşte e, hatta su böreği de var. Bu da herhalde kavurma var. Farklı peynir çeşitleri var. Kaşar var. Yine omlet var. Tabii ki en önemlisi de çayımız var arkadaşlar. Çayımızı da görüyorsunuz termosta. Bu Türk çayını zaten hiçbir yerde bulamıyoruz. Portekiz'de. En çok özlediğimiz şeylerden bir tanesi de Türk çayı. İzninizle ben hatta direkt menemenden bir çatal almak istiyorum. Direkt bir tadına bakalım. Sıcak, taptaze. Tadı da enfes arkadaşlar. İçeride ablamız hepsini kendisi elleriyle hazırlıyor. Su böreğini, işte menemeni, ekmekleri, simitleri, her şeyi. Uzatmadan biz yemeğe başlayalım arkadaşlar. Afiyet olsun diyoruz. Şimdi kahvaltımızı bitirdik.
Aynen, gayet güzeldi.
Ee, çayımızı içmeye devam ediyoruz. Bayağı güzeldi. Ben hatta tabağı zaten zor bitirdim.
Aynen, bitiremedik. Bayağı bir şey kaldı yani.
Hatta menemen falan kaldı değil mi bayağı?
Aynen, bayağı kaldı.
Evet.
Ekmekler vesaire.
Nasıl buldun Uğur kahvaltıyı?
Güzeldi. Ben daha önce denemiştim, tatmıştım gerçi ama yine güzeldi.
Sen daha önce gelmiştin. Evet. Benim için açıkçası Portekiz'de ilk oldu.
Ee,
Portekiz'de Türk kahvaltısı. Ee, ben zaten bayağı özlemiştim. Portekiz'e alıştık arkadaşlar. altı senedir sadece kahvaltıda bir nata yiyorum. Bir de yanında kahve. O şekilde geçiştiriyoruz.
aynen öyle.
Böyle bir pazar kahvaltısı yapmak Portekiz'de gerçekten de mükemmel oldu.
Yani bu kadar çeşitli bir kahvaltı yapmak çok...
Özlemişiz. Yani şeydeki ee, kahvaltıcıları hatırladım. Beşiktaş'taki kahvaltıcılar sokağı tarzı.
Evet, evet, evet. Evet.
O tarz gayet mükemmel bir.
Gayet dolu dolu. Daha, daha da çeşitli olduğu zamanlarda oluyor gerçi.
Evet. Çeşit zaten bence çok fazla bileydi.
Olacak da yani onlar.
Ben bu kadar çeşit beklemiyordum açıkçası.
Yani şu an
Yani çayımızla devam ediyoruz. Çayda halis mulis Türk çayımızı da içiyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle. Sıcak da sıcak gayet. Sınırsız şey.
Her pazar saat on ile bir arası pazar kahvaltısı oluyor. Girerken zaten gösterdik. Pazartesi günleri mantı oluyor.
Aynen öyle.
Ve lahmacun da oluyor sanırım, değil mi?
Lahmacun oluyor.
Salı günleri de lahmacun oluyor yine. Onun dışında pizzaları da zaten mükemmel. Pizza yemek için de evet gayet uygun fiyatlı.
Gayet uygun fiyatlı daha doğrusu.
Herhalde hatta ben daha ucuz bir yer bilmiyorum Lizbon'da.
Ben de daha, daha ucuz bilmiyorum yani.
Dilimi bir buçuk euro. Ve her çeşit var.
Aynen, içecekle gayet makul fiyat.
Yine sucuklu da var ve sucuk Türk sucuğu. Değil mi?
Aynen öyle. Türk sucuğu.
Evet. Yani Lizbon'a yol düşen herkese arkadaşlar Pizza Fatia'ya bekliyoruz diyelim. Kısacası günümüz güzel geçti arkadaşlar. İleriki videolarda görüşmek üzere. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer lütfen kanala abone olup videoya like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Ee, Uğur, senin söylemek istediğin şeyler var mı?
Kendinize iyi bakın. Ben de başka bir şey söylemiyorum.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Daha sonra Uğur'la bir video gelebilir.
Aynen, sen buradasın, ben buradayım.
Aynen.
Gelir yani.
Apple'da bir Türk olarak e, iş Evet.
Evet. O konularda, başka konularda. Lizbon daha da büyük bir şehir şey olarak.
İş şartlarını, nasıl girdiğini, Türkiye'den nasıl geldiğini filan insanları, evet, arkadaşlara anlatırsan yine gayet faydalı bir içerik olacaktır.
Aynen öyle. Tüm serüveni.
Evet, ileriki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ciao.